altmış iki bin. Yazan Uğur Levent Özcoşkun. Seslendiren Nimet Olcar. seksenlerden son zor seksenler. bin dokuz yüz seksen beş. Okuyun, mayın, uyun. Okumayın. bir. Bir yandan komün halinde yaşamanın gerektirdiği asgari müştereklerde buluşmanın zorlukları içerisinde olmak, bir yandan da toplumun bu nedenle yarattığı ve değiştirmediği toplam hataların bilinciyle oluşan bu bilince karşı verilmeyen mücadeleyi kanıksanmaya zorlanmak, aydınların yaşadığı zorluklardandır. Çoğu zaman verilen böyle bir mücadele, maddenin aydınlıkla ve karanlıkla olan tecrübesine benzetilebilir. Maddeyi zahir kılacak şey ışıktır. Işık hem yol göstericidir hem de saptayıcıdır. Bunun için karanlık bir ortamda ışıldayan nesneler bilginin kendisidir ve aynı zamanda içinde bulunulan ortamı tarif eder. Bilgiye yakın olan aydınlanır. Buna karşılık her zaman mutlaka karanlıkta kalan daha hacimli, sayısal olarak fazla başka kesim de vardır. Bu kesim karakteristik olarak asla ışığa doğru tek başına hareket etmez. Toplu halde dahi kımıldamazlar. Sahip oldukları bilgi karanlıktan başka bir şey değildir ve statükocu davranırlar. Aydınlanmayı reddeden bu yapı özür dilemesini de bilmeyecektir. Özür hatanın anlaşılmasıyla ifade edilir. Okuyun. bir. Hangi yüzyılda olduğumuz sizi şaşırtmamalıdır. Geçmişten kalan kütüphaneyi ziyaretlerimde gelecek yüzyıllar için çizilmiş resimlerden metalik renklerin hakim olduğu ultramodern bir hayat beklentisi olduğunu anlıyorum. Ama yaşadığımız gerçekler bunu göstermiyor. Keza ben şu an kısıtlı üretilen alternatifsiz enerjiye mahkum, sığınağında ve yine çok kıymetli sayılabilecek yirmi birinci yüzyıldan kalma plastik bir sandalyenin üzerinde gecenin yahut gündüzün değişmeyen karanlığını gözlüyorum. Kitaplarda gündüz ve gece diye bir ayrım okudum. Gün halen yirmi dört saat olarak ifade ediliyor. Gündüz denilen sürenin güneş ışığını gördüğü söyleniyor. Akşamın da güneşin dünyanın öbür yüzünde olması nedeniyle karanlık geçtiği yazılmış. Ancak kendi içerisinde sabah, öğle, akşam gibi bir ayrım kalkmış durumda. Atmosferin etrafı kalın bir tabakayla çevrelenmiş. Bu tabaka kendi içerisinde hem filtre görevinde hem de yansıtıcıdır. Yani güneş nerede olursa olsun yüzey üzerine aldığı ışığı kendi içerisinde bir ayna gibi diğer moleküllere yansıtıyor. Bu da tüm dünyaya eşit olarak dağıtılıyor. Ancak alt tabakadaki kalınlık dünyaya görüş mesafesinin on adımı geçmeyeceği bir ışık sağlamakta.
Bu da bir şey görmek veya okumak için mutlaka ışığa ihtiyacımız olduğunu ifade ediyor. Eğer bir ışığa sahipseniz diğerlerinin düşmanısınızdır. Zira elinizde bir enerji kaynağı var demektir. Elinizdeki güçle yakalanırsanız hayatta kalmak için özür dilersiniz. Size göre güçle kendinizi belli etmemek istemeniz de normaldir. Başbakan Özal, yirmi yedi yıl önce bin dokuz yüz elli sekizde Cezayir'in bağımsızlık önergesinin Birleşmiş Milletler'de onaylanması sırasında o zamanki Türk hükümetinin, Menderes hükümeti, çekimser oy kullanmasından dolayı Cezayir'den özür diledi. Buna karşılık bilgi sahibi olanın bilgiyi ölçmeden veya çözümsüzlüğün getirdiği seçimle sunduğu iyi bir şeymiş gibi durumlar da mevcuttur. Başbakan Özal, Gökova'ya yaptığı ziyarette santralin Gökova'ya kurulacağını belirtti. Okumayın. iki. Bilginin cazibesi olan ışığın varlığı anlaşıldıktan sonra kitleleri yahut fertleri kendine davet edecektir. Aydınlığa yaklaştıkça formlarının anlaşılabileceği konum tartışılır hale gelecektir. Bundan sonra fayda maliyeti diğerlerine bir umut olacaktır. Aydınlanan nesne ışığı üzerinde taşıdığı sürece yansıtacak ve diğer nesneler için bilgiye giden yolun işaretçisi olacaktır. Zahmetli bir iştir ışığı taşımak. Işığı içimize hapsetmeden gönüllü bir haberci olmak. Bu görev her seferinde yaşayan korkulara önce kendini tanıtmayı gerektirir. Aydınlanmanın kabulü, karanlıkta kalanların kabullenmesi gereken son şey değildir. Gidebildiğince ışığın kaynağına meşakkatli yürüyüşü gerektirir. Bununla birlikte karanlıkta kaldıklarını bildiklerinden kendi ayaklarının üzerinde yol alabilecek kadar ellerinden tutacak yoldaşlar yaratacaktır. Ya sürekli ışıkta kalanlar, bir tanrı gibi erişilmez ama her çözümü bilenler? Onlara da ne gariptir ki düşen görev, karanlığa karşı verilmesi gereken mücadeleyi sonuna kadar ilgiyle sürdürmektir. Bu mücadelede zor olan, ışığı taşıyanın karanlığa karşı mücadelesindedir. Karanlığın bilinen bir formu olmadığı için mücadele tarif edilebilir değildir. Şartları sürekli değişen, hatta tarif edilmemiş bir cehaletle ancak kapasitesinden emin bir aydınlık tarafından yürütülen bu savaş, yaratacağı zarar bilinmeyen risklere karşı verilir. Bu zamanlarda aydınlığın karanlıkla, karanlığın aydınlıkla karmakarışık bir hale geldiği, karar verilemez, anlaşılmaz olduğu görülür. Bazen bedeli ne olursa olsun hesaplamasıyla yol alınır. Okuyun iki.
Masamdaki çırayı söndürmeli miyim? Zira dışarıdan gelen sesler doğanın sesleri değil. Kuşkucu, duraksayan ve minik minik yaklaşan bir ses bu. Korku dediğin şey hep bilinmeyene karşıdır ya. Onun için nefesimin ses çıkarmadan dışarıya çıkmasını kontrol etmeye çalışıyorum. Ama gel gör ki hızlanan kalp atışımın farkında değilim. Bu da hızlanan nefesimi kontrol etmeye çalıştıkça boğuluyorum hissine kapılmama neden oluyor. Yine bir hışırtı duyuyorum. Diğerlerinden farkı biraz daha net olması. Sanki sert bir metalin duvara sürtünmesi gibi bir ses. Yanılıyor olma ihtimalim yüksek. Bu gibi durumlarda insanların olmadık sesler işittiklerine defalarca tanık oldum. Yine de bir hamlede ateşi söndürüyorum. Pencerenin ortasına değil, bir köşesine sığınıyorum. Oradan başımı uzatıp dışarıyı görmeye çalışıyorum. Ben ateşi söndürdükten sonra karşılıklı sessizlik hakim oluyor. Uydurmuş olamam ya. Kalabalık olsalardı hesapsızca girip her tarafı alt üst etmiş olacaklardı. Belli ki tek başına. O zaman pazarlık şansım her zaman var. Cesaretimi toplayıp avucuma sığdırdığım orta irilikte bir kayayla dışarı fırladım. Karanlığa kararlı ve sert bir ses tonuyla bağırdım. Kim varsa orada çıksın. Çıksınmış. İkincisini bağıramadım bile. Karanlığın içindeki bilinmezlik beni engelliyor. Ya çıkarsa? Çıktı da. Sanki beni tartmış da benden bir zarar gelmeyeceğini anladığı için çıktı. Ya da o kadar küçük ki kötülüğü mukayese edecek deneyimler yaşamadığı için çıktı. İçindeki iyi niyet hala daha güçlü olduğu için çıktı. Bir oğlan çocuğu olduğunu tahmin ediyorum. Elimi omzuna koyduğumda tepki vermedi. İçeri doğru ittim. Karanlıkta bir köşeye doğru sindi. Masaya bıraktığım çırayı yeniden yakıp çocuğun yüzüne baktım. Bir oğlan çocuğuydu. Üstü başı berbattı. Işığa yaklaştı. Siyah gözleriyle "Burası senin kalen mi?" dedi. Bir nevi öyleydi aslında. Savunduğum ve sığındığım bir kale. Devletin el koyduğu İstanbul Bankası, Hisarbank ve Odibank yöneticileri hakkında dava açıldı. Hisarbank, kale gibi banka. Bu ne demek? Bankalar Birliği'nin kararı var. Bankaların vereceği faiz belirlenmiş, centilmenlik anlaşmasına bağlanmış. Bu anlaşmayı bozanın bankacılık hayatını söndürürler. Merkez Bankası isterse o bankayı bitirir. Fakat adamların gözleri kara. Çavuşoğlu Kozanoğlu grubu. otuz beş yaşlarında iki genç.
Ömer Çavuşoğlu ve Ahmet Kozanoğlu Libya'da iş yapıyorlar. Kaddafi'yi ayarlamışlar. Dolarları Türkiye'ye getiriyorlar. Banka satın alıyorlar. Gazete çıkarıyorlar. Türkiye'nin lideri olmak istiyorlar. Kara Mehmet'in üç bankası Yapı Kredi, Pamuk Bank, uluslararasının karşısına Hisarbank'la Odibank diye iki banka kurarak çıkmışlar. kırk gün süren müthiş reklam bombardımanıyla çıkardıkları Güneş Gazetesi'ni kullanarak Kara Mehmet'in Caterpillar yedek parçalarını kaçak olarak yurda soktuğu haberini manşetten günlerce kampanya yapmışlar. Kara Mehmet'i İsviçre'ye kaçmak zorunda bırakmışlar. Acayip bir rüzgar. Bu rüzgarın gücüyle kale gibi banka Hisarbank centilmenlik anlaşmasını yırtıp atıyor, duyuyoruz ki masa altından yüzde yetmiş faiz veriyor. Necati Doğru'nun yazı dizisinden alıntı. Okumayın üç. Buna karşılık aydınlığa yönelmek kolaydır. Yol tarif edilebilir ve kavuştukça daha da belirginleşir. Tek zahmetli yanı bu yürüyüş sonsuzdur ve hiç bitmeyecektir. Bilginin tarifi sonsuz aydınlıksa bulunduğun yer her zaman karanlıktır. Okuyun üç. Buna karşılık kalem olduğu kadar da hapishanem ve belki de mezarımdı. Çalışma periyodumun gelmesine daha on iki saat var. Benimki ikinci periyottu. Bu periyot bir saat daha az çalışan periyottan sonra geliyor. Onlar çalışamayacak kadar güçsüz ve yaşlılar. Kalabalık bir grup halinde çalışıyorlar. İkişer saatlik iki periyot üst üste ayarlanmış. Yani dört saat orada var. Geri kalan yirmi saat beşerlik periyotlarda çalışmaktadır. Toplamda yirmi dört saat üzerinden fabrika çalışıyor. Ancak bizim kumandamız diğer beşer saatliklerden bir somun ekmek daha fazla almaktadır. Çünkü bizden önceki vardiyanın tüm pisliklerini temizleyip üretimi rayına oturturuz. Genelde fazla somunu hep tüketmeme rağmen bütün olarak bırakmışım. Sen burada dur dedim. Somunu sakladığım yeri görsün istemiyordum. Daha sonra hırsızlık için gelmesi çok yüksek bir ihtimal. Bu aklıma gelince kovup kovmamak arasında tereddüt ettim. Ama çocuk günlerdir aç olmalı. Aç ve susuz bir hali var. Konya'nın Karaağaç kasabasının ANAP'lı Belediye Başkanı Mehmet Topuz, oruç yedikleri gerekçesiyle on altı kişiye onar bin lira para cezası kesti. Pasaport verilmediği için yurt dışına gidemeyen ve tedavisini yaptıramayan Ruhi Su öldü. Hiç ışık olmayan ortamlarda görülen sonuçlardır. Okumayın. dört. Ne var ki ışık sandığı gibi artık bir cazibe merkezi değildir. Tam aksine çalışmanın ve üretilerek yaratılan değerlerin, toplumsal paylaşımın, bilginin erdem sayıldığı değerlerin tuhaf bir şekilde reddedildiği bir dönemi yaşıyoruz. Doğruluğu, gerçekliği, temeli ve mantığı oluşturulmamış bilgilerle yaşanan bir düzen herkesin hayatına hakim. Işık kaynaklarına bu kadar kolay erişilebilir olmasına rağmen toplum statükocu olmayı sevmiştir.
Durumun gerçekliği insanlar farkında olmadan Protagoras akımına kapılmış ve insan her şeyin ölçütüdür savına sarılarak yaşıyor olsa yine daha az can yakıcı olacak. Bu görüş şöyle bir şeydir. Güneş aynı şartlarda ısınan için sıcak, ısınamayan için sıcak değildir. Bu tez tartışma yaratmayan, olurcu, uzlaşmacı ve uyutucudur ki sadece gelişmeye ve araştırmaya engeldir. Ve yine ancak ölçütü bireyselleştirmektedir. Oysa model insan değil, doğrulardır. Septikler gibi ölçüt konusunda katı olmayan, yargıları olmayan bir toplumda değiliz. Septikler inkar etmezler. Zira inkar da bir yargıdır. Doğru ya da yanlış gibi bir yargıları yoktur. Kimsenin de olamaz derler. Yaşadığımız toplum bunu da kaldıramamaktadırdır. Yargılarımız vardır ve uzlaşmacı olmayan egolarımız ikinci doğruları kabul etmediği gibi karşıtlarının birinci doğruyu kabullenmesini bekler. Atalet bilgi hususunda kolaycı yollar ve inançlar geliştirmiştir. Gazali de Fuzuli gibi bilgiyi reddetmemektedir. Ancak akıl ve gözden öte bilginin sezgiyle edinilen bilirliğini şiddetle savunmaktadır. Ona göre dünyada bazı bilgilere akıl yoluyla erişilebilir olup, gerçeklere ancak sezgiyle ulaşılabilmektedir. Okuyun. dört. Çırayı bilerek yanıma almadım. Sadece bir duvarla ayrılmış tavanı açık yan odaya geçtim. Karanlıkta yerini ezbere bildiğim duvardaki ağır kaya parçasını çıkarmadan yerinden oynattım. Elimi deliğe sokup sağda yine emniyet için koyduğum kayayı içeri ittim. Hemen altındaki boşlukta sakladığım erzaktan somunu el yordamıyla bulup aldım. Kayayı yerine çekip bu duvar içi saklama kasasını eski haline getirdim. İçeri girip tekrar sandalyeme oturdum. Elimdeki somunun üçte birini koparıp çocuğa uzattım. Tereddüt etmeden aldı ve eliyle kopara kopara yemeye başladı. Kişiliği henüz oluşmanın en başında. Yaşam mücadelesini öğrenmeye başlamış. Yemeği reddetmiyor. Gerçi reddetmesi için şimdilik bir gerekçesi de yok. Eğer yaşam mücadelesinin dışında birilerinin bu çocuğa yardımı olmazsa gözlerine bant çekilmiş gibi karanlıkta kalacak. Ne kişiliğini ne de haklarının neler olduğunu bilecek. Tek hakkı yaşama hakkı mıdır? Gazeteler kişilik hakları korunması esas alınarak gözleri bantlı, ismi M E olarak verilen Türkiye'nin ilk AIDS'li hastasını duyurdu. Kişilik haklarıymış. Kısa sürede Murtaza Elgin'in toplum tarafından bilinmedik hiçbir şeyi kalmadı. Zira sanat dünyasının içinden geliyordu ve çok para kazandıracaktı.
Elgin sanki bir toplumsal görevi üstlenmişti. Haber aralarında nasıl bulaştığı, tabaktan mı, hapşırıktan mı gibi detaylardan ziyade aman ha, eşcinsel ilişkiye girenlerin sonu böyle dışlanmaktır mesajı esas alınmıştır. Böyle rezil ederiz, böyle. Basın öyle bir bilgilendirdi ki toplumu, Elgin'i ilk dostları terk etti. Sağlık Bakanlığı da şaşkın basını destekler kararlar almaktadır. Müşahede altına alın, adamı bulun, yakalayın gibi. bin dokuz yüz doksan iki yılında Elgin ölünce de ilaçlı suyla yıkadılar, bedenini naylona sardılar ve kireç kuyusuna gömdüler. Bir şeyler Murti için doğru gitseydi. AIDS'li Türk'ün dramı. Okumayın. beş. Toplumu aradığımız hiçbir tanımın içine yerleştiremiyorum. Bu da benim karanlığım. Ne demiştik? Doğruluk, bilginin bilgi edinilen şeyle tam uyumluluğunu ifade eder. Elde ettiğimiz bilgi de bilgi uyumluluğunu tamamlayamamış bir toplumun toplum kurallarını şekillendirmesi, yaşamı tanımlamasıdır. Uyum sağlanamamış kurallar hataları ve cahillikleri sindire sindire yaşamın bir parçası yapmaktadır ve bilgi bileni mutsuz eder. Okuyun. beş. Oynayın kızlar, oynayın erkekler. Bademiz kan ve revan içinde, çenelerimizin biçimli biçimsiz teninden süzülene dek bir yandan oynarken bir yandan içiniz. Etekleriniz ki erkek olmamdan neden rüzgardan kalkmasa bile dönmelerinizden havalansın isterim. Öyle bir arzudur ki ne yalan söyleyeyim, saf kalbim bile rakkas gibi salındığını bilirim. Ayak bileklerinde bir martı dövmesi daha cümlenin en başına konmuş bir noktalı virgül gibi. Devamı var diyor. Ne karanlıklar, ne edepsizlikler, edepsiz yahut karanlık diye tabir edilmeyecek ne bereketler. Her şey noktalı virgülden sonra. Bildiğim her şey az önce ve ondan önce ve ondan da biraz önce. Hadi sınır koymayalım. Allah'ına kadar içtik bugün. Nedir bu masumiyet yalanları? Bildiğim her şeyi unutturdu ne içtiğimi bilmediğim bu zamanlar. Oysa ne mutsuzluk hatırladıkça hükümeti, hükümetlerin kaygan bulaşkan yüzlerini. Bu meret her neyse iyi geldi. Bildiğim her şeyi unuttum. İstediklerim su yüzüne çıkmış. Yüzüme bakıyorum işte ifadesi yapışmış. Bakıyorum ve martıdan yukarısını bilmiyorum. Bilmiyorum ya, o beni heyecanlandırıyor. Bilmediğim için istediğimi fark ediyorum. İstemek, sanki az sonra benim olacakmış gibi duruyor. Mutlu oluyorum.
Ben ve çocuk karşılıklı suskun otururken dalıp gitmişiz herhalde. Aklımın içerisinde uyurken dolaşan bu sözleri çırayı yakıp kağıda geçiriyorum. Defterimi yerine kaldırıyorum. Ben bilen birisiyim. Çocuk öğrenecek birisi. Yaşamanın yanı sıra okuma yazmayı öğrenmeli, müziği öğrenmeli. Elinden tutabilirim. Bana sığınmasına izin vereceğim diye düşünüyorum. Amadeus filmi sekiz dalda Oscar ödülü aldı. Mad Max'i bilirsiniz. Yüzümü pencereden dışarı çeviriyorum. Fabrikanın bacasından çok iri bir ateş yukarı çıkıp bir an karanlığı aydınlatıyor. İsrail uçaklarının Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Tunus'taki karargahını bombalaması ile ilişkilendirilen olay iki ayrı bombalı eylemdir. Ebu Nidal, Viyana ve Roma havaalanlarında bombalı eylem düzenlemiş, on altı kişi Roma'da, dört kişi Viyana'da hayatını kaybetmiştir. Toplamda yüzü aşkında yaralı vardır. Çocuğa bakıyorum uyandı mı diye. Belki gitmiş, belki de hala orada. Bilmiyorum. Çıram tükenmiş. U S A for Africa, we are the world.